Merhaba arkadaşlar. iki bin on altının son videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Aralık ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim size. Aralık okuma anlamında benim için oldukça güzel bir aydı. Toplamda on iki tane kitap okumuşum. Aralarında çok çok sevdiklerim var, arada kaldıklarım var, sevemediklerim var. Hemen başlamak istiyorum kitaplarıma. Aralık ayında okumuş olduğum ilk kitap Andy Weir'ın Marslı adlı kitabı. Bu kitabı birçoğunuz zaten benden önce okudunuz. Okuyan birçok kişi övgü dolu sözlerde bulundu. Ben daha yeni okuyabildim. Marslı'da e, Mark Watney ve arkadaşları bir Mars görevi için uzaydalar. E, Mars'ta çıkan bir kum fırtınası sonucunda Watney yaralanıyor ve e, arkadaşları onun öldüğünü zannederek Mars'tan ayrılmak zorunda kalıyorlar. Dünyaya geri dönüş yapmak zorunda kalıyorlar. Fakat Mark Watney sadece yaralanmıştır, ölmemiştir. Kendine geldiğinde kendini yaralı ve Mars'ta bir başına bulur. Daha sonrasında Mark Watney'nin hayatta kalma mücadelesini okuyoruz aslında. Daha fazla anlatmayayım zaten. Ee, ben çok severek okudum. Bir solukta okudum bu kitabı. Ee, öncelikle bilim kurgu seviyorsanız zaten bu kitabı muhtemelen okumuşsunuzdur. Ama eğer okumadıysanız ya da bilim kurguyla yeni tanışmak istiyorsanız eğer bu kitaptan kesinlikle başlayabilirsiniz. Benim bu kitabı çok sevmemin iki tane temel nedeni var aslında. Birincisi, bilimsel öğeler gerçekten çok çok iyi kullanılmış. Yani kitabı okurken ne olursa olsun, hangi olay olursa olsun, yok canım bu kadar da olur mu demiyorsunuz. Çünkü bunların, e, nasıl mümkün olabileceği bilimsel olarak çok güzel ifade edilmiş. Gerçekten bilim kurgunun bilim kısmı çok iyi işliyor bu kitapta. İkinci olarak Mark Watney inanılmaz eğlenceli bir karakterdi. Oldukça matrak, esprili, e, hayat dolu, e, umut dolu bir karakterdi. Bu yüzden de çok çok sevdim ben bu kitabı. Bir bakın derim hala okumadıysanız. Bir sonraki kitabım Machado de Assis'in Deli Doktoru adlı kitabı. Bu kitap da yine benim çok severek okuduğum kitaplardan bir tanesi olmuştu ama bir eleştirim de var. İlk önce konusundan bahsedeyim. Ee, bir psikiyatrist bulunduğu şehirde bir, e, deliler evi açmaya karar veriyor. E, halk bunu duyunca gerçekten çok mutlu oluyor. Çünkü o güne kadar deliler, yani akıl hastaları halkın arasında başıboş bir şekilde dolaşmakta ve, e, halkı da aslında bir şekilde rahatsız etmekte. E, insanlar bunu duyunca çok çok mutlu oluyorlar dediğim gibi. Doktor deliler evini açıyor. Ancak halkın beklemediği olaylar gelişmeye başlıyor bir süre sonra. Çünkü kendilerinin akıllı bildikleri, normal kabul ettikleri, kendi aralarında olan insanları da doktor birer birer bu deliler evine almaya başlıyor. Sonrasında olaylar gelişiyor. İronilerle dolu, gerçekten çok çok keyifli bir kitaptı. Ama Palto Yayınlarından çıkan bir baskısı var bende. Kitapta çok fazla yazım hatası vardı. Daha doğrusu yazım hatası değil. Yani hani kelimelerin yanlış yazılması ya da noktalama işaretleri vesaire ile ilgili hiçbir hata yoktu. Ama birçok yerde kelimeler arasında olması gereken boşluğu koymamışlar. Koymamışlar yani. İki kelime, üç kelime bitişik bir şekilde yazılmış. Tamam, bir oldu, olabilir. iki, üç, beş, on, yirmi, otuz derken artık gerçekten sinirlerimi bozmaya başladı bu olay. Çünkü bir şekilde hikayeye kaptırıyorsunuz kendinizi. Bu hatalar böyle artık çok fazla gözünüze çarpmaya başlayınca okumadan da kopartıyor size. O yüzden hikaye olarak çok çok beğendiğim ama baskı olarak çok fazla beğenmediğim bir kitaptı. Bunu hangi yayın eviydi şu an hatırlamıyorum ama bir yayın evi daha asabiyeci olarak basmış sanırım. Onun baskısı nasıldır bilmiyorum ama ona bir bakmanızı tavsiye ederim. Buna da bir bakın isterseniz, bilmiyorum. Belki de yeni baskılarında yayın evi düzeltti hatayı ama güzel bir hikayeydi, tavsiye edebilirim. Okumuş olduğum bir diğer kitap Sinan Sülün'ün Karahindiba adlı öykü kitabı. Üç tane öyküden oluşuyor bu kitap. Ee, benim içinde hem çok sevdiğim hem de sevmediğim öyküler oldu. Zaten üç tane öykü var hepi topu. Arada kaldığım bir kitap. İlk öyküyü ortalama buldum. Beğendim ama böyle çok çok sevmedim. İkinci öyküyü hiç sevemedim. Çok gereksiz buldum açıkçası. Üçüncü öyküyü ise gerçekten çok beğendim. Dediğim gibi böyle, e, çok sevdiğim, sevmediğim, arada kaldığım üç tane öyküyü barındırıyor bu kitap. Kırlangıç Ölümü diye ikinci bir kitabı varmış sanırım yazarın. Herkes onun çok daha iyi olduğundan bahsediyor. Onu da e, almayı düşünüyorum açıkçası. Bu da böyle arada kaldığım bir kitaptı. Yine arada kaldığım kitaplardan bir tanesi Tuncer Aktaş'ın Roman Kahramanı adlı kitabı. Bu kitabı ben gerçekten Instagram'da da söylemiştim. Aşk nefret ilişkisiyle okudum. Çünkü e, yazarın zekasına ve kalemine hayran kaldım. Çok çok farklı bir kitap. Bir kere ilk başta kitabı açar açmaz bir şaşırıyorsunuz. Çünkü kitap bir ön sözle değil, son sözle başlıyor. Bu bir kere bir farklılık. İki, e, yazar bölümler halinde bir roman yazıyor. E, ve her bölümün sonunda e, kendi romanının kahramanıyla konuştuğu bölümler var. Ben o bölümlere bayıldım. E, yazarın kullandığı kelimelere, kurduğu cümlelere, ifade gücüne hayran kaldım.
Ama o hani aralarda olan bölümler değil de sadece romanı ele alırsam çok kötüydü. Düşünce olarak çok kötüydü. E, kurgu olarak çok kötüydü. Çünkü çok klişe bir hikaye var. E, çok rahatsız ediciydi bence hikaye. Çünkü öyle bir durum oluşmuş ki kadınların hepsi entrikacı, erkeklerin hepsi e, kadınlar söz konusu olduğunda, cinsellik, cinsellik söz konusu olduğunda düşünemeyen yaratıklarmış gibi aktarılmış. Ama o aralardaki bölümlerle birleşince efsane bir şey ortaya çıkmış. Şimdi bu anlattıklarıma bakınca ben karar veremiyorum. Bu kitabı çok mu sevdim, hiç mi sevmedim? Ama dediğim gibi e, bu kitapta zaten asıl olan o roman değil. E, aralarda olan bölümler gerçekten çok felsefi düşünceler de vardı içinde. Benim severek okuduğum öyküsü hikaye, e, romanın içindeki hikayeye rahatsız etse de e, kurgu olarak sevdiğim bir kitap olmuştu. Bir bakın derim. Siz ne düşüneceksiniz açıkçası çok merak ediyorum bu kitabı okuduktan sonra. Bir sonraki kitabım, ah, Melih Ergen'in Varuna'nın Bin Gözü adlı kitabı. Şu incecik kitap beni bu ay perişan eden, süründüren kitap oldu. Neden? Ee, aslında hikaye çok e, bize uzak olmayan bir hikaye. Modern, modern insanın hikayesi. Ama yazarın o kadar farklı bir anlatımı, o kadar farklı bir e, dili vardı ki ben bir türlü alışamadım bu dile, bu anlatıma. E, çok fazla hikayenin içine giremedim. O kurguya kaptıramadım kendimi. Bu yüzden çok çok zorlandım. Yazar da bunun çok farkında. <laughs> Dilinin farklı olduğunu, zor olduğunun o kadar farkında ki ara ara şu cümleleri görüyorsunuz. Ey sevgili okur, hala oradaysan, işte hala okumaya devam ediyorsan, eğer bu kitabı hala bırakmadıysan gibi cümlelerle karşılaşıyorsun. Ee, dediğim gibi hikaye hakkında çok fazla yorum yapamıyorum ben çünkü gerçekten çok odaklanmada sorun yaşadım. Çok zorlamayla bitirdim bu kitabı. E böyle olunca da çok fazla keyif alamadım. O yüzden şu an bu kitap hakkında iyiydi kötüydü diye bir yorumda bulunursam haksızlık etmiş olurum. Belki de bilmiyorum, tamamen benimle alakalıydı. Benim o anki ruh halime, o anki algı durumuma hitap edemedi bu kitap. İleride okuduğumda belki çok çok seveceğim. Bilmiyorum. Şimdilik rafa kaldırıyorum ama bu kitabı tekrar bir okumayı deneyeceğim. Eğer aranızda okuyanlarınız varsa siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten çok merak ediyorum. Beni çünkü zorlayan bir kitap olmuştu. Aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki kitabım Katherine Mansfield'ın Albüm Yaprağı adlı öykü kitabı. Şimdi e, ben bu kitabı çok büyük bir umutla almıştım. Çok büyük beklentilerle başlamıştım. Çünkü arkasında şöyle bir şey var. Kıskandığım tek yazar Virginia Woolf.
Dedim ki Virginia Woolf'un kıskandığı bir yazar nasıl olabilir? Ne yazmış bu kadın diyerek aldım. Ama çok büyük hüsrana uğradım. Şimdi dediğim gibi bu bir öykü kitabı. Daha çok psikolojik temelli öyküler var içerisinde. Ama şimdi psikolojik temelli öykülerin bir şekilde sizin bir duygunuza hitap etmesi beklenir normalde. Sizi mutlu etmesi, sizi kızdırması, üzmesi, sarsması, bir şekilde sizin duygularınıza hitap etmesi beklenir. Ama ben bu öyküleri okurken hiç böyle şeyler hissedemedim. Evet, güzel öykülerdi aslında ama bana dokunamadı. Bilmiyorum çeviriyle mi alakalı? Belki de çeviriden kaynaklı bir problem vardı. Ama ben dediğim gibi arkadaki yazıyı görünce çok büyük umutlarla almıştım. Ama üzgünüm. Umarım gerçekten Virginia Woolf böyle bir yazarı kıskanmıyordur, eğer çeviriyle alakalı değilse. Bir sonraki kitabım Karl Ove Knausgaard'ın, kesinlikle okuyamıyorum bu ismi, Kavgam adlı kitabı. Yazarın otobiyografik e, roman serisinin ilk kitabı Kavgam. Toplamda altı ciltten oluşan bir seri. E, yazarın otobiyografisi olduğuna göre tabii ki de kendi <laughs> hayatını anlatıyor. Ee, çok mu enteresan bir hayatı var? Çok mu böyle sıra dışı bir yaşam yaşamış? Hayır, ama bir şekilde kendini okutuyor. Ee, bu kitapta daha çok baba oğul ilişkisinden, babasıyla olan ilişkisinden, babasıyla olan yaşantısından ya da yaşayamadıklarından aslında daha çok bahsetmiş. Ben çok severek okudum. Hani beklentimin üstünde severek okudum açıkçası. Çünkü dediğim gibi hiç tanımadığım bir insanın, hiç tanımadığım bir yazarın kendi hayat hikayesini bir de altı ciltte nere anlatmış acaba bu adam diye düşünüyordum. Ama okuyan herkesten çok olumlu yorumlar vardı. İşte Sabit Fikir'in en iyi elli roman listesine girdi bütün kitapları. Şu an Türkçe'ye çevrilmiş e, olan sadece üç tane e, kitabı var bu serinin. İlk üç cildi sadece Türkçe'ye çevrildi. Diğer iki kitap da var elimde. Onları da yakın bir zamanda okumayı düşünüyorum. Ben severek okudum. Bir bakın derim size. Bir sonraki kitabım Suat Duman'ın Dünyanın Leşleri adlı kitabı. Ben bu kitabı da çok çok severek okudum. Önce birazcık konusundan bahsedeyim. Ee, bir polisiye kitabı bu. Ee, eski bir mahkumumuz var. Cezaevinden çıktıktan sonra ilk gözaltına alındığında kendine işkence eden polislerden e, intikam almak için bir yola çıkıyor. Böyle bir düşüncesi var. Ama uzun süre hapishaneden kaldıktan sonra dış dünyaya açılınca e, bir yaşam mücadelesine giriyor. Bir şekilde hayatta kalması, bir şekilde para kazanması lazım. Ve iş ararken bir anda kendini aslında bambaşka bir hikayenin, bambaşka bir serüvenin içinde buluyor. Gerçekten çok güzel bir hikayesi vardı. Yine bunun karakteri de e, anlatıcı zaten e, bu mahkumumuz, eski mahkumumuz. Adı yok kitapta. Ama muhteşem eğlenceli bir karakterdi. Çok severek okudum. Ve genelde polisiye kitaplarda, bu tarz aksiyon kitaplarında Olaylar, kurgu ön plandadır, anlatım birazcık daha geri planda kalır. Daha fazla böyle o aksiyona, sürükleyiciliğe odaklanır. Ama bu kitapta öyle değildi. Ben bunu da çok çok sevdim. Gerçekten yazarın anlatımını da çok beğendim. Edebi anlamda da beni çok fazla doyuran bir kitap oldu. Eğer daha önce hiç okumadıysanız mutlaka Dünyanın Leşlerini okuyun derim. Ben Suat Duman'ın da e, iki kitabı daha varmış. Onları da hemen listeme aldım. Onları da en yakın fırsatta alıp okumak istiyorum. Bir sonraki kitabım Hıfzı Topuz'dan Hava Kurşun Gibi Ağır adlı kitap. Bu e, bir biyografi, Nazım Hikmet'in biyografisi. Öncelikle Nazım Hikmet benim zaten çok sevdiğim bir şair. E, böyle bir şairin hayat hikayesini Hıfzı Topuz gibi bir kalemden okumak muhteşemdi benim için. İçin konuşamıyorum kesinlikle. Çünkü Topuz, e, Nazım Hikmet'le hem birebir tanışmış olan hem de Nazım Hikmet'in yakın çevresinden birçok insanı tanıyan bir isim. E, dolayısıyla bütün e, hayat hikayesi birinci ağızdan alınıp toplanıp derlenmiş bir şekilde size sunuluyor. Nazım Hikmet'in hayatıyla ilgili zaten çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Sürgünde ve hapiste geçen bir ömür çok acı, çok üzücü. Bizim için gerçekten çok büyük bir ayıp bence bu. Bir bakın derim eğer Nazım Hikmet'in hayatını merak ediyorsanız. Okuduğum bir diğer kitap Aslı Tohumcu'nun Taş Uykusu adlı kitabı. Ben Aslı Tohumcu'nun ilk olarak Ölü Reşat kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim. Daha sonrasında <clears throat> Taş Uykusu çıkınca aldım bu kitabı ama çok uzun zamandır da böyle kitaplığında okunmayı bekleyenlerin arasında duruyordu. Artık bir okuyayım diye düşündüm ve bayıldım. Çok sevdim ben bu kitabı. Aslı Tohumcu kesinlikle okumaya devam edeceğim bir yazar oldu. O garanti artık bu saatten sonra. Şimdi burada ne anlatıyor dersek. Bir otobüsteki, bir belediye otobüsündeki e, şoförün ve yolcuların zihinlerinden geçenlerle birlikte aslında o insanların hayatlarına, hayat hikayelerine misafir oluyoruz. E, kesinlikle çok başarılı buldum ben bu kitabı. Aslında gerçekten öyle gün içerisinde otobüste, metroda, yolda, alışveriş merkezinde, markette bir sürü insanla karşılaşıyoruz. Bu insanların hepsi ayrı birer karakter, ayrı birer yaşantı, ayrı birer hikaye. Ama biz hiç bunları düşünmeden gelip geçiyoruz birbirimizin yanından. Aslı Tohumcu bu kitapta onu gerçekten çok güzel işlemiş. Bir otobüs dolusu insan, o an otobüste bulunan birisi için, birçoğumuz için sadece bir kalabalığı ifade ediyorken aslında orada bir sürü hayatın, bir sürü hikayenin olduğunu göz ardı ediyoruz. Ben çok severek okudum. Gerçekten bir bakın derim. Aslı Tohumcu'yu mutlaka okuyun derim hatta. İkinci kitabını da artık bu kadar sevince bunu söyleyebilirim bence.
Okumuş olduğum bir diğer kitap Georges Perec'in Karanlık Dükkan adlı kitabı yüz yirmi dört Rüya. Ben bunu ay içinde yayarak okudum çünkü gerçekten içinde yazarın yüz yirmi dört tane rüyası var. Hangi yıllarda? bin dokuz yüz altmış sekiz ve bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında yazar gördüğüm ve hatırladığım her rüyayı not edeceğim diyerek yola çıkıyor ve dört yıl boyunca yüz yirmi dört tane rüyasını yazıyor. Ee, yazar için bu rüyalar çok önemli. Çünkü birçok kitabına ilham oluşturan rüyalar. Ancak benim için açıkçası çok bir şey ifade etmedi. Bazı rüyalar sadece bir cümleden ibaretti. Bazıları biraz daha uzundu ama gerçekten yani rüyaydı işte. Mesela okuduğum rüyalardan bir tanesi şu şekildeydi. İşte bilmem nerede bir kafede oturuyorum. E, Alenge karşı masama oturuyor. Bu kadar rüya. Yani, e, ay içine yayarak okuduğum için ara ara böyle iki rüya, üç rüya, bir rüya şeklinde okuduğum için çok çok sıkmadı. Ama ben bunu böyle bireysel olarak alıp okur muydum? Okumazdım. Zaten bu da geçen sene TÜYAP'tan, e, yazarın setini almıştım. Set halinde almıştım kitaplarını, e, Metis'ten. Onun içindeydi. Tek olarak alır mıydım? Almazdım dediğim gibi. Size de tavsiye eder miyim? Etmem açıkçası. Ama yazarın diğer kitaplarını okuduğum birkaç tane <laughs> kitabı var. Gerçekten seviyorum, beğeniyorum. Benim için öyküleri, romanları çok daha kıymetli. Ve bu ay içinde okumuş olduğum son kitap Sunay Demircan'ın Eksi Sıfır adlı kitabı. Bu kitapta da bir köyde yaşayan bir grup insanın, e, hayatlarına, hikayelerine dokunuyoruz aslında. Her karakter kendi hikayesini kendisi anlatıyor. Hepsinin farklı farklı hayatları, farklı farklı hikayeleri var ama bu hikayeler bir şekilde birbiriyle bağlantılı, birbiriyle kesişen hikayeler. Çok bizden bir hikayeydi ama çok farklı bir hikayeydi. Ben çok severek okudum. Yazarın başka kitapları var mıdır bilmiyorum ama varsa kesinlikle bakacağım. Daha ona bakmadım hani başka kitapları var mı diye. Ee, çok felsefi bir temeli de olan muhteşem bir anlatımı vardı yazarın ve gerçekten çok da farklı bir sonla bitiyordu. Ben çok çok severek okudum. Size de tavsiye ediyorum bu kitabı. Ve benim bu ay içinde okumuş olduğum kitaplar bu kadardı. Hepinize çok mutlu bir yıl diliyorum. Bu dediğim gibi, e, iki bin on altının son videosuydu. Lütfen kanalıma abone olun. Çünkü bir sonraki videomda sizin için de ufak bir sürprizim olacak. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve aşağıya bana yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.